Oyun Salvo'dan hepinize merhabalar. Ben Ahmet. Bugün Mount & Blade oynayacağız. Daha doğrusu ben oynayacağım. Yani siz izleyeceksiniz, ben oynayacağım. Neyse, felsefe yapmaya gerek yok. Buna girersek bayağı felsefeden çıkarız. Felsefeye çıkarız. Nirvana'ya ulaşırız falan, hiç uğraşamam. Yeni oyuna başla diyerek hayatımın en büyük hatasını yapıyorum. Neyse, bunu siz okursunuz. Ben erkeğim. Ülkede doğdum. Babam bir ne olsun bakalım babam. Benim babam babaydı. Hırsızdı, göçebeydi, avcıydı, savaşçıydı, tüccardı, soyluydu. Ya avcı olsun ya. Allah. Bu niye İngilizce? Vallahi hiç İngilizce anlamadığım için bir şeyler bir şeyler ne diyeyim, kafadan sıkayım, ben asistandım diyeyim. Ha dur, ben ne yapıyordum diyor. Sen ne yapıyordun diyor. Asistandın diyor. Çocuktun diyor. Sokağın bir şeyiydin diyor. Ben asistan seçsem daha iyi. Sonra olgun bir gençken hayatının her zaman gibi değişti. Sen ben neydim? Köy ağası oldum, saz şair oldum, bir üniversite öğrencisi, seyyar. Ha, o ne lan? A game poker, poacher. Oyuncu mu diyor? Bu diyeyim ya, oyunla ilgiliyse oyun varsa içinde derim. Lan niye ya bunun yarısı İngilizce lan? Oyuna para veriyoruz. İngilizce ya. Türkçe yamasını bulamıyoruz. İnternetten indiriyoruz. Yarısı Türkçe, yarısı İngilizce. Böyle iş mi olur ya? Oyun çevir de Warband'ınki sadece yapmış. Neyse. He, para ve güç hırsı diyor herhalde bu. Tamam, ben para ve güç istiyorum. Kaldır hayatımı sürekli. Kaydetmeden çıkma olsun niye? Çünkü arada bir video çekmeye kalkışıyorum. Bir hata çıkıyor videodan, oyun kapanıyor. Ne video kalıyor ne oyun kalıyor. Onun için kalması daha mantıklı bence. Neye verek? Güce verek. Çevikliğe verek. Zeka da verecektim lan. Neyse. Demir vücut bu. Neyse, siz artık araştırırsınız ya. Anlatsam mı ki size bunları? Bunları tek tek anlatmaya kalksam çoktan süremiz biter yani. Neyse. Demir vücuda ver 1 2 1 2 hepsine dur. Güçlü darbeye vererek fırlatma germeye vereyim, ok kullanıyorum çünkü.
Kalkan kılıç kullanayım bak. Evet, silah ustası. Kalkan kılıç çok kullanacağım. Öyle mantığım var yani. Kundaklıya falan yok. Onları kullanmam yani, imkansız. Çok saçma bir silah. Kundaklıya. Tek el silah kullanacağım. Bir de okçuluk. Tamam. Adımına ne koyayım? Oyun Salvo mantıklı mı ya? O nokta Salvo'dan Ahmet Dik. Evet. Tamam diyorum ve oyuna başlıyorum. Tipim bu tip. Hep oyuna başladığında ilk bu tip geliyor karşınıza. Niye bilmiyorum ama. Gerçekten bu tipler hepsi saçma. Bir de rastgele bastığınızda da aynı tipler geliyor. O tiplere yakın tipler geliyor. Şuna bak ya. Gözü çökük böyle çıkık. Al. Estetik ameliyat. Ah. Ah. Bakayım şöyle. Biraz kızgın baksın. Çıkık. Oha. Böyle kalsın, tamam, bu iyi. Bu ne ya? Yüz derinliği, yüz oranı, oh. <laughs> Şuna bakın lan. Böyle tip mi olur ya? Yüz genişliği. Tamam tamam, şu iyi. Ya bir tane şu rengini ayarlamak istiyorum ya. Saç rengi. Ha. Bu ne, saç rengini değiştir. Saç var mı ki rengi değişsin? Tamam ya, bu iyidir. Ama böyle sakalı değiştir. Saçı değiştir. Ha. Abi bu da çok tipsiz oldu ya. Rastgele de. Ha. Bunun gibi bir şey olacak. Saç siyah olsun. Sakalı bir değiştir. Tamam. Bu tip yeter şimdilik. Bir de iki saat bunu ayarlamıyor. Seyahatin sırasında kendine lider bir grup adama rastladım. Rastladım da ben niye tek başımayım? Şu an hayatımda seyahat etmek için kadar boş ya basın tutun. Tamam tamam. Böyle mi? Ha. Tamam. Anladım. İlk baş gidip dur param yok. Yanlış hatırlamıyorsam bu köylerden adam topluyorduk. Ay yağmacılar, hiç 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 bulaşmayın. Oyun başında yağmacılarla hiç işiniz olmasın. Hiçbir şeyiniz yok zaten. Bakıyorum envantere. 40 dinarım var. Yemeğim var. Üzerine birkaç tane zırhım. Aslında dur lan, okum okum varmış. Girseymişim neyse. Her neyse işte. Kelle avcılar dur. Bunlarla işbirliği yapıyorsun, güzel bir şey yapıyorsun. Niye İngilizce bak. Bakın ya, şurada kelle avcısı Türkçe yazıyor. Geri kalanı İngilizce yazıyor. Hey you there, hey sen. You seen any odd bir şey, bir şeyler, birilerini gördün mü diyor. Buradan birileri geçtim diyor. Evet, şu tarafa doğru geçti. Teşekkür ederim diyor. Para ver bari it. Yağmacılar yağmacılar ya.
Ya lanet olsun size ya, saldırıyorum lan. Ne param vereceğim. Topu topu 40 dinarım var lan. Abi de attan da olabilme ihtimalim var ya. Atı alırlar valla. Kaça karşı kaç savaşıyorum, bir dakika dur. Hayır hayır, yanlışa bastım. 3'e mi 4'e mi karşı bir savaşıyorum. Kaç kişi olduklarına bakmadım ya. İnşallah oyunun sesi benim sesime yüksek değildir. Bir tane ayarlama yapacağım. Müzik sesini biraz da düşüreyim. Bana fazla geliyor da size fazla geliyor mu bilmiyorum. Hadi neyse gidelim. Oh. Kas kas bir de sen kas. Ne oluyorsa bu da kendi kendine atarak kalkıştı ya. Oyun kendi kendine kasıyor. Dur bir ya, bir ayar yapacağım. Ekran seçenekleri. Karakter detayı düşük olsun. Kara gölgesi, karakter gölgesi detayı düşük olsun. Tamam. Bu ikisi herhalde oyunun kasmasını engeller. Evet, engelledi gibi. Evet. Şimdi bizim bu savaş alanında yer gösterme olacak şurada deyin. İlk sen adamları arıyorum ya. Ay ananın. Adamlar burada lan kas. Bir dakika ya, bir ayar daha çekeceğim. Böyle bayağı bir çekeceğim. Yalnız oyuncu yakında, hatta kapalı mı diyeyim. Bitkiler gerçekçi, gölgeleri tam hızlı yok. Tamam. Yeni bir bölgeye girdiğinizde aktifleşecek. Şimdi bitkilerin gölgesini kaldırdım. Böyle mal gibi bir oyun göreceksiniz. Bu şeyden sonra tabii ki. Bu savaştan sonra. Üzerine şey yok la adamların. Kıyafet yok. Bir de gelip bana şey yapıyorlar ya. Bir de bana gelip para istiyorlar. Aslında haklılar lan. Üstünde kıyafet olmayan adam para ister. Niye olan istesin? Ama tamam, o kıyafet alacağınızda kılıç alacağınızda kıyafet alın lan. Ulan kıyafetleri yok, elinde baltaları var lan. Gidin ağaç kesin. Ne bileyim bir oduncu olun, iş yapın. Böyle çapulculukla bir şey kazanamazsınız yani. Bu nedir ya? Hangi yüzyılda yaşıyoruz? Lan. Aslında bunda çok yanlış oldu. Ben atla dolaşıyorum. Onu alırsa arabaya binerdim. Neyse ya işte anladınız. Kaçıncı yüzyıl anlatıyordur bu? Tarih bilgim sıfır olduğu için. Şöyle bir atın kafadan 16. yüzyıl diyorum.
Of, bunlar da bir ölmediler lan. Çıplakları bir balta geçtiğinde ölmesi lazım. Bak bütün kıyafet öldü, çıplaklar kaldı. Ha, geber. Oh be. At çok avantajlı oluyor. Para veriyorlar mı? Parayı aldın mı? Aa, esir yönetimini unuttuk ya. Ben bunları alır satardım ya. Ha, bunları alıp satacağım ama. Markette bunlar para ediyor oğlum. Boru değil. Neyse şöyle bir şehirlere gidelim. Dur bakalım kervan. Haydi ya, bu niye böyle İngilizce ya? Bak hele şurada her şey Türkçe. Sargot şehir 2 dakika durumdan daha yeni savaştan çıktım. Ya işte size verecek param yok, savaşacağız falan diyor. Ben bunu ikinci bölümde halletmeye çalışırım bu Türkçe yama meselesini. Ama gerçekten daha yeni savaştan çıktım ya. Hayır. Çok LoL oynadığım için taba basıp da kaç kişi olduğunu görme alışkanlığını edindim. Buna taba basıp duruyorum kaç kişi var diye. İyi bari açık yayla. Buradan ben burada keserim, gördüm adamları. En azından birbirimizi göreceğiz. Buna birazcık daha fazla. Şöyle bir gelelim. Oha oha. Aa, hemen kestim lan. Bunlar daha ezikmiş, güzel. Oh, bu da öldü. Hedef şuradaki adam. Hoş. Çat. Ölmedi. Çat. Ölmedi. Öl artık. Dur lan şuradan şöyle ha. Hiçbirini öldüremedim lan. Ne beceriksizsin. Ah, kestim. Şimdi aşağı insem bunlar benim ne yani becerirler, onu biliyorum. Zamanla çok dedim aşağı inip böyle rahat dövüşeyim diye. Fakat olmuyor aşağı inince. Attan inince olmuyor. Ve yine niye kasıyorsun sen? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Arkada uygulama mı açık diye baksam mı acaba? Bir ölmediler ya. Böyle de güzel oluyor ha. Tek tek geliyorum kesiyorum. Öldü.
Bakalım bir şöyle. Tamam. Şunlara yine. Neyse şehire gidelim. Şöyle. Kaleye git, şey mi, hana, pazara. Ha, pazar yerine gidelim. Şu aldığımız itemleri satalım değil mi? Bunun parası ne kadardır ki la? 1300. Bunun hepsi ne kadar alıyorum? Bir kask alacağım lan. Dur bunlar yiyeceklerim, bunlar dokunamam. Ha dur bir tane fazla şey sattım lan. Ha gel geri gel bakalım. Kaç? 1272 dinar ödenecek. Yani ben mi ödeyeceğim, on bana ödeyecek, onu bilmiyorum. Kürküde mi şey sadece bir dakika. 1272 dinar ödenecek. Geri diyelim bakalım. Evet. Yemedi. O zaman anam o kadar şey verdim, toplam 57 dinar mı etti yani? Lan daha önce biraz konuşamadım, peder vardı. Neyse. 57 dinar mı yani ya? Hepsi 57 dinar mı? Çapulcular kapışsın olacağı dur. Gitsem bir krala saldırsam. Onu geçtim. Eğer bir köle şey olsaydı buradan bir köle tüccar buldum, şehir şehir dolaşır. En azından köleler para ederdi. Hancı ile konuş. Üf, ben niye buraya girdim? Tavlasına çıkıyorduk, tamam. Şimdi buradan nereye gidelim ya? Burada görevi ha hatırladım. Tam Kral Rangar varmış lan burada, kaleye gidelim. Görev merev alalım biraz. Ama anlamayacağım çünkü görevden. İnşallah Türkçe konuşur. Rangar sen konuş bari Türkçe ya. F değil mi konuş bari. Do you know of? Evet, my name is Salvo Ahmet. At your service sir. Do you have task for it? 3000 do you, my lord? Efendi Ayrik. Onu mu bulacağım? Ha, then I will talk to Efendi Ayrik. Tamamdır ya, bunu Efendi Ayrik'le konuşacağız.
Hadi bakalım. Efendi Aerik şimdi nerededir? Nereden gördük onu? Karakter mi? Yok lan. Ha, esir yönetimi vereyim ben. Esir yönetimi. Şöyle ver. Hatta zekaya ver, bir tane daha verek. Esir yönetimi önemli. Buradan da yine tek 50'ye biraz daha şey yaptım. Fazla basacağım. Tamamdır. Şimdi Efendi Aerik'in yerini nereden buluyorduk? Q mu? Ha, hatırladım. Kişiler. Şu hemen de bak en başta. Neydi? Collect to debt of. Ha yok la. He has no fiefs. Fiefs. Ha, Tir şehri yakından da dur. Tir şehrinin bana haritada göster bakayım. Ha hemen şurada. Koş koş koş. Kaçırmayak. Böyle asker olmayınca daha hızlı gidiyorsun. Of, dakikayı da hesaplamadım. Kaç dakika olursa video o kadar koyacağım. Ya da eğer baktım ki bir saat olmuş video, kesip kesip koyarım. İkiye bölerim videoyu. Hadi neyse dur. Deniz yağmacıları iyi bari beni görmediler. Karanlığın da avantajlarından faydalanarak bakalım. Yaklaş biraz daha, birazcık daha yaklaş, yaklaş. Ha. Aydın, evet bu. Güzel. Hemen kaleye gir. Aydın, Aydın Kral Rangar sana selam gönderdi. Oh, manita. Konuş Aydın hanım. Konuş konuş lan F. Evet, hizmetinizdeyim bebeğim. Benim için bir şeyiniz var mı? Yok diyor. Bir lordlarımı düzeltir misiniz bu? Evet hatırladım. Yok, o zaman işim yok seninle ya. Eğer şeyde olsa evlenirdim. Aydın. Evet ben Oyun Salvo Ahmet, hizmetinizdeyim. Ben Vassal of North, neyse geç. Tanışma memnun oldum falan filan. Ne diyorsun? Anam ben bundan görev değil miydi lan? Dur. Do you have task for me? Hunt now. Allah'ım ya. Ben görevleri alıyorum için uygulayamıyorum ki. Dur. Kral Rangar asked for collection is 3000 dinar. Efendi Aerik owns. Bu efendi Aedin'miş lan, Aerik değilmiş ya. Hay Allah'ım diye gittim görev aldım ya. Neyse. Şimdi Aerik Tir şehri yakından değil miydi? Bir dakika. Q. Aerik. Şuradan gidelim. Tir şehri yakınlarında. Bana haritada göster bakalım bu Tir şehrini. Tamam. Kim? Aedin var. Bana Aerik ara diyor. Dur dur. Aha. Çiftçileri koruyalım.
<laughs> Tek başımayım. Köylü kadınlar. Atanınız kime lan sizin? Şimdi buna ben direktmen uyarlar mı ki ya? Bakalım. Bu konuda kalın diyeyim. Bakalım kalacaklar mı? Harbiden de kaldılar lan. O zaman beni takip edin diyorum. Güzel. Emirlerime uymaları iyi. Ama okçumuz olsaydı tam bir şey yapabildim. Anam. Bunlar ne lan? Dur dur. Shift'e yakınlaştırdık değil mi? Oo, kalkanlar. Sıçtık. Hücum hücum hücum. Hatta hepimiz öldük. Anam hemen öldü, o nasıl iş? Neyse dur, bunlar da iyi esir olur. Güzel. 15 hasar verildi. Şu köylüleri kurtarak lan. Şunlara bak, hemen köylülere saldır ya. Şerefsiz. O köylüler mahsul yetiştiriyorlar. Etimizi, yağımızı, sütümüzü ondan alıyoruz. Lan ben... Hepsi öldü lan. Ne kadar Allah, at durdu, at durdu, at durdu. Tehlikeli. At durdurmaz tehlikeli. Bu ne ya, şöyle ha. Böyle böyle geçireceğiz en başta. Aha hepsi öldü lan köylülerin. Vay ben sizin. Vay birkaç tane sizi bayıltsaydınız. Hepsinin elinde kesici ve delici alet var. Şöyle hoppa. Hiçbir işe yaramadı. Şöyle 15 zarar. Oh. Lan kasma bir ya. Dur. Son bir ayar daha çekeyim de artık daha da kasılırsa. Dur bir. Ne yapacaktım? Muharebe büyüklüğü 60. 44. Oh 25. En fazla 25'e düşüyor muharebe büyüklüğü de. Ha. Şöyle sen dur bir. Oyun kasmıyor, bilgisayar kasıyor. Niye olduğunu anlamadım. Ha, bu oy. Bu oyun yüzünden kasmaz bak. FPS'ye bak. 10 FPS, 12 FPS. Böyle FPS ile oyun oynanmaz. Benim bunu hemen halletmem lazım ya. Dur. Ne doku detayı %100, %15, %32, %31 yapacağım. Ben doku detayına hiç gerek yok. Sıçtı mı? Hah. 70 FPS oldu, bir dakika. Ah yine oyuna girdik, 14'e 13'e düştü. Ya şu savaşı bir bitirin, şu savaşa kadar böyle idare edin diyeceğim ama ben kendim idare etmem lazım. Ben böyle hayatta oynuyorum. Bak hele. Yiyoruz sopayı ya. Oh.
Tamamdır. Bunları da kestim. Şimdi hay Allah'ım. Hah, düzeldi. Çok güzel. 40. Hele gün batımından dolayı kasıyor. Pes edemem. Etmek istemiyorum. Ya savaş bitsin, her şeyi kapatacağım var ya, her şeyi. Sıfıra vurduracağım. Böyle bir görüntü kalitesi olacak ki. Sıfıra sıfır. Bak şu anda düzeldi. Ben bu gelgitlerin nedenini anlamadım. Çift elli silah mıymış ki bu? Bak güzel. Üf, hadi artık. Bir ölün de öl. Aha. Aha. Bir dakika, canım ne kadar? İyi, daha yarısı bile gitmemiş. Şöyle vur. Bir şöyle yere doğru bakıyorum ki fazla bir kare görünmesin diye, belki düzelir diye düşünüyorum ama olmuyor. Oh. Vur. Vur. Ya yok ya, gerçekten. Bu FPS ile olacak iş değil. En iyisi uzağa gidip ok sallamak. Yoksa olmayacak gibi. Şöyle biraz da uzaklaşalım şunlardan. Bir dakika. Şu FPS düzeldi an ok sallayacağım. Hah, düzeldi. Neresi düzeldi ya? 4 zarar verdim, oh. Vurduğum yere dikkat ederseniz. Mecbur ayaklarına vuruyorum çünkü kalkanından geçmiyor. O çok yaklaştılar. Dur şimdi şu anlık FPS düzeldi. Bir dakika bir girelim şöyle. FPS'de bir gel git yapıyor. Böyle bir gel giti var. Oh. 5'e bile düştü lan. 5'i gördüm lan.
Atom 5 ben 5. Oh kaldık orada. Dur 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 dur, koş koş koş. İyi ata vurdular hepsini. Şuna bak. Kaç. Ben bu kanı da kapatacağım ya. Ama kanı oyun bitince kapatabiliyorsun. Orası tehlike. İki kişi kalacağım da bitti bitecek. Ah güzel, bir kişi kaldı. Şimdi hiç ölmemem lazım. Hayır, ok sallama, ok sallama, ok sallama. Ok sallama, kılıca dön. Gel gel gel. Şöyle bir tane daha vursam öleceksin zaten. İşte vuramadım. Bir dur bakalım şöyle. <clears throat> 6 zarar verebildim, bir dakika. Şöyle bir heh. Şöyle bir açıl, tamamdır. Hadi geçerken hap engelledi. Bloklamazsa güzel. Oh be. Bitti şükür. FPS deli etti ya. Ve de bu odaya niye gelen geçen girip duruyor? Herkes burada ya. Sesimi çıkartamıyorum. Her neyse. Devam diyelim. Ne? Ha, bizi kurtardığın teşekkürler diyor. Hepiniz öldünüz lan. Oh kas. Burada bile kasıyor ya, dur. Hepsini al şöyle. Geri dön. Ah, esir de yok. Çok güzel. Geriye 3 köylü kalmış zaten. Neyse. Ha, şimdi ayarları. Hemen şurada ayarları halledeyim. Seçenekler. Ekran seçenekleri. Kapalı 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 kapalı. Ondan sonra daha ne yok dedik. Çim yoğunluğu, çimi boş ver. Dokuyu boş ver. Ya gerçekten şu anda büyük ihtimalle bu görüntüden sonra Minecraft görüntüsü olacak. Her taraf piksel piksel. Monitör gamma ayarı. Neyse bu önemli değil. Tamam. Bazı başka bölge için etkileşecek. Tamam, geri dön oyuna. Şu an tam bir Minecraft görselinde oynuyoruz ya. Yeminle deli ettiler. Hatta bir kaleye gidip bunu anlayabilirsiniz. Ha, ben kimi arıyordum? Görevi de unuttum. Lan burada bile FPS girdi ya. Demek ki bunun anlamı yerim doluyor. Beni kapat. Videoyu burada noktalıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten bu sadece daha ilk bölüm. Abone olmayı da unutmuyorsunuz. Tabii ki. Kapatıyorum. Kapattım.